أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. صدق الله العظيم.
Allah'ım bana doğru olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugün inşallah duayı konuşacağız. Malumunuz dua, kulun arzusunu, isteğini Allah'a iletmesi, Allah'la irtibat sağlamasıdır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Ey Habibim, kullarım sana benden sorduklarında ben yakınım. Ucibu daveted da'i izâ da'an. Dua edenin duasına icabet ederim buyurmuştur. Hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Ed-dua'u muhhul muhhul ibadeti. Dua ibadetin özüdür buyurmuştur. Yeryüzünde canlı ve cansız ne varsa Allah'ı tesbih eder. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Tusebbihu lehu's semavatu vel ard ve men fihin. Semavat yani gökler ve yerde ve bu ikisi arasında ne varsa, kim varsa Allah'ı tesbih ederler buyurmuştur. Yine kul olarak bizler, madem ki yani yeryüzünde olan canlı cansız her şey Allah'ı tesbih ediyor. Allah Celle Celaluhu'nun kulları olarak, mahlukatın en şereflisi olarak değerlendirdiği biz kullar elbette ki Allah'ı tesbih etmemiz, Allah'a dua etmemiz gerekir. Dua Allah ile kul arasındaki irtibatı sağlar kardeşlerim. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum buyurur Cenab-ı Hak. Yani Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin, ben de duanıza icabet edeyim. Yine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz leyse şey'un ekrame alallahi teala mined-dua. Allah'a duadan daha sevimli bir şey yoktur buyurarak duanın ne kadar önemli olduğunu bize öğretmiştir. Duanın karşılığını kullar bu dünyada alır ama asıl karşılığını Cenab-ı Hak bizlere ahirette ihsan edecektir inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a dua eden herkese Allah icabet eder. Bu icabet ya dünyada olur ya da onu Allah ahirete saklar veya duayı günahlarına duası adedince kefaret kılar. Yeter ki kul günahı, sıla-i rahmi kesmeyi istemesin ve duasının kabulü için acele etmesin buyurur. Duamızın kabulü için dikkat edeceğimiz bazı hususlar vardır kardeşlerim. Birincisi, duayı şuurla yapmalıyız. Fed'uhu muhlisine lehu'd-din. Dini yalnız ona, yani Allah'a has kılarak ona dua edin. Muhlis bir şekilde, halisane bir şekilde dua edin buyurur Rabbimiz. Yine her namazda okuduğumuz İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in duasını Fatiha-i Şerif'te her rekatta okuruz. Ne demek? Ya Rabbi, yalnızca sana ibadet eder, yalnızca senden yardım bekleriz diye Rabbimize her namaz, her namazın her rekatında yalvarırız, yakarırız. İkincisi, kabul olacağına inanarak duayı yapmak gerekir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam "Ud'ullaha ve entum muqinune bil icabeti." Duanızın kabul göreceğine inanarak dua edin Allah'a buyurmaktadır. Yine bir başka hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz "İzâ da'a ahadukum felya'zim el mes'elete." Sizden biriniz dua ettiği zaman isteğinde, talebinde ısrarcı olsun buyurmaktadır. Yine duayı yaparken emir sigasıyla yapmak gerekir. Yani şunu yanlış anlamamak gerekiyor. Yani Allah'a emir sigasıyla dua etmek ona emretmek değil. Çünkü kulun Allah'a emir kipiyle nidada bulunması aynı zamanda duadır. Duayı yaparken sürekli ve ısrarla yapmalıyız kardeşlerim. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufyeten. Rabbinize tazarru ile yalvararak, yakararak ve ondan korkarak dua edin buyurur Rabbimiz. Bundan da bu ayeti celileden de anlıyoruz ki duayı yaparken ısrarlı bir şekilde, nasıl ki bir çocuk annesinin eteğine yapışıp istediği, talep ettiği şeyde ısrarcı oluyorsa, kul da Allah'a dua ederken böyle yalvararak, yakararak ve ısrarla dua etmesi gerekir.
Yine kardeşlerim içten ve samimiyetle dua etmemiz gerekiyor. Umut ve korku içerisinde, korku arasında bir hal ile Rabbimize yönelmemiz gerekir. وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا. Rahmetimi umarak ve benden korkarak o müminler ki dua ederler buyurur Rabbimiz. Duaya Allah'a zikir ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatu selam getirerek başlamalıyız. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey iman edenler, ona yani peygambere salatu selam getirin buyurmaktadır Rabbimiz. Duada meşru olan şeyleri talep etmemiz gerekir. Gayri meşru olan şeyler Cenab-ı Hak'tan niyaz edilmez, istenilmez. Duadan önce kul üzerine düşen görevi yerine getirip ondan sonra tevekkül edecek. Yani üzerine düşen vazifeleri kul yapmadan Rabbine yönelerek Rabbinden talepte bulunursa bu kulun duasına Cenab-ı Hak icabet etmez. Çünkü tevekkül bütün sebeplere sarıldıktan sonra kulun Allah'a yönelmesi, işini Allah'a ısmarlaması demektir. Duadan önce kardeşlerim tevbe ve istiğfar etmeliyiz. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde bir adamdan örnek vererek seferden gelen bir kişi ki efendim toz toprak içerisinde e, ve saçı başı dağınık bir halde gelip de Ya Rabbi Ya Rabbi Allah'a diye Allah'a yalvaran bir kul, kul düşünün. Fakat ve mat'amuhu haramun ve meşrabuhu haramun ve melbesuhu haramun ve guziye bil haram fe enna yustecabe lizalik buyurmaktadır. Yani bir kul yediği haram, içtiği haram, giydiği haram ve gıdalanmış olduğu şeyler de haram olduğu halde Rabbine yalvarırsa bunun duasına nasıl icabet edilsin buyurmaktadır sevgili Resulümüz Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Kardeşlerim yine Kur'an'da ve sünnette çokça dua metnine rastlayabiliriz. Çokça dua ile ilgili ayet-i celileler ve hadis-i şerifler vardır.
Bunlardan bir tanesi mesela Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Ey Rabbimiz, biz unutursak veya hata işlersek, günah işlersek bizi hatamızdan ve günahımızdan dolayı muahaze altına alma, bizi cezalandırma diye Rabbimize yönelir dua ederiz. Yine Rabbimize Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneh diyerekten hem bu dünyada hem ahirette Rabbimizin bize güzellikler ihsan etmesi için Cenab-ı Hakk'a yalvarırız kardeşlerim. Dolayısıyla dua müminle kul ile Allah arasındaki irtibatı sağlayan en önemli ibadettir. Fakat insan olmamız hasebiyle Cenab-ı Hak'tan ne şekilde isteyeceğimizi belki bilemeyebiliriz. Belki o an aklımıza ge- gelemeyebilir. Fakat kardeşlerim şunu, şu son söyleyeceğim sözü herkes iyice dinlesin. Duaya, duayı, duamızı şöyle yapabiliriz. Ya Rabbi, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz senden neleri istediyse, neleri dilediyse biz de onları senden istiyoruz Ya Rabbi, bize ihsan eyle Ya Rabbi. Nelerden sakındıysa, nelerden kaçındıysa Ya Rabbi bizleri bu fiillerden uzaklaştır diyerekten Rabbimize yönelirsek Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak bizlerin duasına icabet edecektir. Rabbimiz "Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duaukum." Duanız olmasa Rabbiniz size ne diye ver, değer versin ki buyurmaktadır. Dolayısıyla Rabbimizin katındaki değerimiz duamızın kalitesi nispetindedir. Cenab-ı Hak Rabbimize gerçek manada dua eden, gerçek manada ona yönelen, şu mübarek günleri gerçek manada ifa eden, Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde geçiren ve Ramazan'ın sonunda da mağfur olan, affedilmiş kullarından eylesin. Cenab-ı Hak bizleri hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı batıl bilip batıldan sakınan ve kaçınan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.
Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen. Dokunma hatır-ı mura Süleyman olmak istersen.
Elveda bizden sana ey şehri rahmet, elveda. Elveda bizden sana ey şehri rahmet, elveda. Sen gidersin ille bizi yaktı hasret, elveda. Sen gidersin ille bizi yaktı hasret, elveda. Nur ile zeyn oldu alem, cümle mescitler tamam. Nur ile zeyn oldu alem, cümle mescitler tamam. Zikrü tesbihu teravih gitti bunlar elveda. Zikrü tesbihu teravih gitti bunlar elveda.